Automobile Rom'dan e, herkese merhaba Bükreş'ten. E, Anadolu Automobile Rom e, Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Aykol Bey ile beraber beraberiz. E, bizi elektrikli e, ticari araçların, büyük araçların ve insansız e, araçlarla e, ilgili kendisinden bizi aydınlatmasını rica edeceğiz. Evet Hüseyin abi, sizi dinliyoruz. Gözüktüğü kadarıyla küçük ticari araçlarda, elektrikli araçlarda pek istenilen bir artış hızı yok.
Bu binek tipinde pek yok.
Yok. Ha, sebebi ne?
Yani
Ee, büyük araçlarda e, var sanıyorum.
var, özellikle e, belediyelerde daha ekonomik.
Ee, onun sebebi ne? Evet, buyur.
Zaten gidecekleri yerler belli. İşte günlük harcadıkları enerji belli. O yüzden de e, onu belediyeler ayarlayabiliyorlar. Ama binek araba olduğu zaman hani sadece günde ev- evden işe, işten eve gidip gelirsen okey ama ben şurada bir turlayayım dersen o zaman tekrardan bakman lazım. Ne kadar bu Tabii şehirler arası yola gittiğin zaman da nerede duracaksın, nerede şarj edeceksin onlar sıkıntılı.
Ya da şehirler arası yola gidecekler.
Ama be- şu anda bence elektrikli araçlar belediyeler için biçilmiş kaftan. Bayağı ekonomik her şeyden önce. Ee, bir de çok önemli işte günde kaç kilometre yolu yaptım belli. Ona göre de işte yüzde seksen şarj oldu. Ben bununla iki yüz kilometre giderim diyebileceksin.
Ha, götürebilir.
Yani öbür türlü bineklerde aynı şey yok.
Peki abi o binek araçların uzun vadeli geleceğini nasıl görüyorsunuz? Elektrikli.
Yani çok uzun vade batarya sisteminin falan değişmesi lazım. Yani daha iyileştirilmesi lazım.
Çözebilirler herhalde.
Çözerler de ama yani e, en azından bir, bir on beş yirmi sene daha herhalde böyle gider yani.
Öyle gider. Bir de insansız araç. Şimdi bu sanıyorum Romanya bir demoda getirdiniz.
Şoförsüz. Evet.
Ee, onunla ilgili bizi aydınlatabilirseniz.
Ya o da tam bir e, şu anda e, yani çok ileriye yönelik sadece bir e, nasıl desem yani ütopya gibi bir şey.
Ya bir on beş yirmi yıl sonra belki de.
Daha tabii tabii yani yani şehirlerin altyapıları müsait değil. Ancak e, işte büyük şehirler onlardan birer ikişer tane alıp belli hatlara koyabilirler. Yani çok yoğun trafik olmayan işte trafik tıkanmayan işte ne bileyim şimdi Bük, Bük, Bükreş'in merkezine gittiğiniz zaman e, bayağı mesai saatleri bitiminde falan bayağı yoğun trafik oluyor tabii.
Hı. Peki abi üreticiler de otomobil işi biliyorsunuz seri imalat olduğu için e, niye buna e, yöneldiler, yönelme ihtiyacı duydular?
Sadece bu bir teknoloji işte kendilerini göstermek kanıt öyle öyle tanıtım amacı.
E, e, hayır, göstermek, reklam aracı, tanıtma, tanıtma.
Yoksa seri üretim henüz yok yani.
Bir de abi bu yılın e, ilk üç ayı sanıyorum e, Türkiye'nin ihracatı açısından e, oldukça e, verimli geçti.
Evet,
Gelen haberlere göre yüzde, bizim yarınki gazetemizde öyle bir haber kullandık. Yüzde yüz on üç oranında Romanya'ya yapılan e, e, otobüs minibüs e, şeyi artış e, var.
evet.
Geçen yılın ilk üç ayına göre. E, neden bu kadar yüzde yüz yani ikiye katlanan bir artış e, oldu?
Ee, bu- vallahi talep var. Fakat e, eskiden para yoktu. Son birkaç senedir özellikle bu tip toplu taşıma projelerinde Avrupa fonları kullan.
Onlarından dolayı.
O fonların da şey e, paket paket mesela bir tanesi iki bin yirmi altıda doluyor, bir tanesi iki bin yirmi dokuzda doluyor.
Hı hı.
Ona göre acele ediyorlar yani o fonları dol, e, süresi dolmadan kullanmaya çalışıyor belediye.
Şuyorlar.
Bu konuda Romanya bayağı başarılı. Diğer Avrupa ülkelerinde de aynı teşvikler var. Fakat örneğin e, komşumuz yani e, bu yüzden e, Romanya gerçekten başarılı bu konuda. E, parayı yani verilen bütçeyi güzel kullanıyor diğer ülkelere göre. Orada bayağı geri kaldılar. Örneğin Bulgaristan, demin onu söyleyecektim.
Hı hı.
Bulgaristan'da bir e, Romanya'ya göre çok yavaşlar.
Abi orada da bir milyon küsür, yılbaşından bu tarafa herhalde bir milyon küsür euro mu dolarlık mı şey olmuş e, Bulgaristan'da satış e, olmuş.
Evet, evet.
E, tabii Romanya e, şeyli. Bir de abi baktığımız zaman mesela yirmi yedi Avrupa Birliği e, üyesi ülke var. E, bunların içerisinde Romanya'da e, şeyde yani dünya genelinde en çok e, otobüs e, ya da minibüs sattığımız sekizinci ülke. Yani pazar anlamında Romanya'nın da ayrıca bir yeri var. Bunun sebebi ne? Yakın oluşu mu yoksa neye bağlamak lazım bunu?
Yakın oluşu e, bir sebep. E, ikinci sebep bence bizi e, uzun zamandır bu konuda bayağı e, e, eksiklik vardı. Yani Çavuşesku'dan sonra e, bu altyapı hizmetlerine fazla yatırım yapamadılar. Hatta Çavuşesku'nun son dönemlerinde de bu krizler yapılamadı.
Yapılamadı.
E, şimdi örnek olarak söyleyeyim.
Evet.
E, şu anda bin dokuz yüz adet civarında tr- tramvay var Romanya'da ki istenilen şu andaki bin dokuz yüz seksen tane bildiğim kadarıyla.
Ne kadar? bin dokuz yüz seksen tane.
Ee, ama talep üç bin beş yüz civarı.
Yani ihtiyaç.
Tabii ihtiyaç yani en az ikiye katlayacaklar bu.
Katlayacaklar. Önümüzdeki dönemde ikinci ikiye katlayacak.
Tabii yapmalı yani e, o, o da e, tabii ki bir finansman gerektiriyor. E, Bir de Romanya'nın toplu taşıma altyapısı kuvvetli.
E, o-
Yani e, mesela Almanya'da, Almanya zengin ülke, herkesin arabası var. Toplu taşımaya pek ihtiyaç yok. Yani herkes kendi arabasına biniyor, istediği yere gidiyor.
Hı hı.
Ama e, Romanya gibi eski Doğu bloku ülkelerde e, toplu taşıma çok önemli. E, bu konuda Romanya lider.
Altyapısı var derken onu yol anlamında mı kastettik e, yoksa e, yani ki kültür olarak toplu taşımaya e, hazır, psikolojik olarak, kültürel olarak hazır bir
Ya her ikisi de.
her ikisi.
Her ikisi de öyle diyeyim. Yani.
Her ikisi. Peki abi bir de şimdi bu Avrupa fonlarını devre dışı bıraktığımız zaman ya da o e, işte büyük otobüsleri e, genelde belediyeler alıyor değil mi?
Evet.
Şahıs olarak alan yok mu
Yok. Bu yani e, iki bin beşlerden bir iki bin on beşlere kadar bir on sene kadar özel sektörü şehirler arası taşımayı e, teşvik etti e, Romanya hükümeti, özellikle Avrupa Birliği'ne girdikten sonra.
Romanya?
Fakat iki bin on beşten sonra e, yavaş yavaş belediyelere toplu taşımaya e, yöneldiler. Burada bir yani bir karar değişikliği oldu, bir strateji değişikliği.
E, şehirler arası işte.
O, o Şimdi yani mesela buraya kadar Bükreş Belediyesi'nin otobüsü geliyor Çolpan'a kadar.
Olduğunda belediyeler yapıyor galiba şimdi. Geliyor.
Yani e, kendi il sınırları içinde belediyeler şu anda şey yapıyorlar.
Yapıyor. Ha, Praha'da öbürünü yapıyorsa
Evet. Bir de e, demir yolu altyapısı kuvvetli özellikle Romanya'da. Yani e, ne bileyim Bükreş'ten Braşov'a, Polieşti'ye, diğer taraflara demir yoluyla Köstence'ye falan çok rahatlıkla gidebiliyorlar. Yani o yüzden de e, karayolu taşımacılığı beklenildiği gibi şey yapıyor.
e, şey değil. Peki bir de abi bu turizm şirketlerini görüyoruz mesela tur operatörleri. Yani onlar istisna mı? Ee, Değil mi?
Tabii onlarınki farklı yani.
İstisna. Ya pek yüzde biri ikiyi bulur bulmaz pazardaki payı.
Tabii tabii öyle öyle onlar öyle bir orada çok yani pazarı etkileyecek bir şeyleri yok yani.
Peki abi biz e, yani Türkiye olarak e, Romanya'nın bu ticari e, araç pazarında hak ettiğimiz payı alabiliyor muyuz?
Fena değil. Yani payımız güzel.
Fena değil. Güzel.
Ee,
Bizimle rekabet halinde ya da bize yakın olan e, e, hangi ülkeler var?
Yani e, özellikle Avrupa markaları tabii ama onlar Romanya'ya pahalı geliyor biraz. E, onun dışında e, ufak da olsa Çin'den e, bir e, araç girişi var.
Hmm,
Ama yine pazar lideri Türkiye diyebiliriz.
Türkiye. Şimdi kalite o Çin'in şeyini bastırmıyor mu abi? Yani e, diyelim işte Türkiye'de aldınız otobüsü ömrü on yıl, on yıl kullandınız ya da yirmi yıl. E, yani öbürünü aldığınız zaman yarı yarıya kullanacaksınız ya da beş yıl kullanacaksınız. O kalite fiyatı şey yapamıyor mu, yenemiyor mu?
Ee, Yok çünkü genelde kamu kuruluşları aldığı için belediyeler falan.
Hı hı.
Onlar da e, yani sen kendisine almıyorlar.
Ekonomik yönünü.
Belediye alıyor. üç sene beş sene sonra zaten adam emekli oluyor gidiyor.
Evet.
Yani e, hani bu ad- araba, bu otobüs işte on beş sene gitsin, on sene gitsin gibi bir pek fazla öyle bir şeyleri yok.
Şeyleri yok, düşünceler yok. Peki abi bu konuştuğumuz konular çerçevesinde sizin ilave etmek istediğiniz bir şeyler varsa
E, yani e, çok e, ben şey diyorum, hep aynı şeyi söylüyorum. Yani e, Romanya e, Türkiye'nin en kadim dostlarından birisi.
biridir.
Yani bu ta Osmanlı dönemine de dayanan, yani e, Osmanlı hep aynı şeyi herkese söylüyor bunu.
Güzel.
Osmanlı batıya sefere çıktığı zaman Romanya hep Osmanlı'nın yanında yer almış. Yani o bir gerçek. E,
Bugün de uluslararası politikamız gene öyle yani.
evet bizde bizde çok yakınlar. Yani bu e, zaten şeyi söylüyorum ben. Mesela Konstantinopolis İstanbul oldu. Ama Konstantinopolis aslında Yunanların değil, Romenlerin. Yani Doğu, Doğu Roma İmparatorluğu, evet Doğu Roma İmparatorluğu Romanya.
Evet. Geçen biz buna bir haber verdik, evet. <laughs>
Yani
Hatta bir, bir zamanlar adı Romanya'ymış yani. O Doğu Roma İmparatorluğu'nun adı Romanya'ymış.
tabii tabii öyle.
Evet.
Yani o yüzden de e, Fatih İstanbul'u aldıktan sonra kültürel bir kaynaşma da olmuş. O yüzden de e, yani dediğim gibi Avrupa'daki en kadim dostu Romanya.
Peki teşekkür ederiz.
Biz sağ olun.